Sabahınız hayırlı olsun, saygılı seyirciler. Tabi bir güzel haberim var size deyni. Tabi uluslararası el sanatları kultura festivali Türkiye'de geçirildi. Gagauziyadan katıldılar bu festivale Ulyana Trandafilova hem de Mariya Arnaut Marigül. İnsanlar kim koruyor Gagauzların traditsiyalarını hem de kim ilerleder Gagauziyanın evelki zanaatlarını. Bugün Mariya Gül bizim stüdyomuzda. Sabahınız hayırlı olsun.
Sabah hayırlı olsun.
Nasılsınız? <laughs> Şükür ederim sizi.
İyiyiz.
Hani hemen yoldan geldik, ana geldiniz G R T kanalına paylaşma e, bu güzel duygularla angıları size geldiler bu güzel festivalde Türkiye'de. Paylaşın, bekleriz.
Bizi teklif ettiler alma pay yirmi dördüncü halk aralarında el sanatçıların festivaline İstanbul Büyükçekmece.
Hı hı.
Teklif kabul etti Ulyana Trandafilova. Onun vardı tanıdıkları orada. Var asotsiatsiya Anel Sander, hani yaşat, savaşı koruma hem yaşatma el sanatlarını. Onun öndercisi Aygül Ayfeld. Da o Ulyana'ya yolladı teklif de dedi hani gelsin, gelmesin yalnız, gelsin alsın bir kimseyi daha.
Ulyana Gagauziyada çoyumuz tanırız, biliriz. Ulyana anılmış bir çölmekçi, hem de şansora Türkiye'de de onu bilirler. Var güzel bağlantıları. İlerledin.
O söyledi bana istersin, istersin pay alma, katıl sen de.
Katıl sen de.
Ben de havezim böyle işe.
Hı hı.
Türkiye'de yoktur gittiğim. Da kayıl oldum gelme. O koordinatör Aygül Ayfeld söyledi öyle hani siz biz size vereceğiz bir pavilyon. Da açan insan yaklaşacak sizin pavilyonunuza. Belli olsun hani siz geldiniz Gagauziya'dan.
<laughs> Nasıl öyle belli? Açan size evinize gideriz, danışırız da siz hemen açırsınız kapılarınızı. Da belli hani orada yaşar gagauzlar, çünkü güzel orada sizin içeriniz var. O hepsi tertipleri oraya mı getirdiniz, şaştırdınız insanları?
Götürdük iki kilim güllerle güzel yüklük yaptık oradan, buradan, oradan.
Hiç ağır, ağır gelmedi size taşıma bu kadar yük ama güzel hazırladınız.
Benim var havezim bu işe. Hem de önce burada evde biz sergilere katılardık. Ben istedim öyle de önce benim suratım
Doğru, Gagauziyanın yüzü. <laughs>
da Gagauziyanın yüzü. Götürdük, götürdük avtobusla karşıladılar bizi pek sıcak canlı insan. Otel de vardı bizi Düşünmüşler hepsini, yemeği de, yanında uyuyacağız da, iş, iş yerini de gezdirdiler de bizi, yaptılar ekskursiya. Çok güzel hazırlanmışlar. O festival adanmıştı Türkiye'nin yüz yılının korunmasına.
Hı hı, yüzüncü yıl dönümüne. Doğru.
Da, da orayı teklif ettiler yüz ülkeden sanatçı, kultura insanların, kim hani oyuncular, türkücüler, pek çok güzel festivaldi. Bize bizim bizim sergileri yerleştirdiler bir karavansaray, hani bin yedi yüzüncü yılda yapılması. Duvarlar kalın, hepsi taştan, hem de serindi orada, hem de güzel yerde. Da hepsimize pay ettiler birer pavilyon da biz savaştık onu düzmeye, nicä biz biliriz.
Ne kadar güzeldi var çekimlerimiz. İsterim birlikte onları bakma hem seyirciler hem de sizinle de siz de onları anlatacağınız bize, açıklayacağınız. Hadi bakalım videolarımızı.
Burada Polonya'dan vardı. Bu pavilyonda Ukrayna. Getirdiler kendi kilimlerini, türlü işler, oduncular vardı. Vardı bir pay alan, hani yapardı kobza onların instrumentlerini.
Hı hı. Evvelki instrumentler.
Evvelki burada vardı te
Bunlar e, demirden işler.
demirden türlü işler, onlar Türkiye'dendi.
Hı hı.
Kendi kulturasını, kilit, türlü güzel işler. Bu insanlar, pay alanlar Azerbaycan'dan kendi kilimlerini gösterirdiler. Nice dokunmuş. Burada bizim yannaşık yer Romanya'dan. Onlar güzel el iş ustalarıydı. Türlü türlü dikili işler gösterdiler. Bu bizim pavilyon.
Buradan da yaklaşırız Gagauzya. Burada belli hani Gagauziya.
Yaklaşır.
Bakar mısınız, adam duruyor boncukuyla, masa donaklı, köşe güzel, tertipli. Getirmişsiniz hala bir ala ruba, tertip.
Yüklük, sofra.
Yüklük de hazırlamışsınız.
Savaştık. Yapa aldıydım yanıma da gösterdim.
Hı hı.
Bu bakırcı. O türlü медных дел мастер.
Hı hı, tertipler.
Türlü işler, sanatçı büyük.
Herkes halk bakmış şaştırma e, insanları, misafirleri hem de göstermeye kendi kulturasını.
Kendi kulturasını. Bu çocuk India'dan getirdi türlü dokunmuş şarflar, güzel işler pek. Onun anası babası zanaatlanırlar bu işten, tekstilden.
Hı hı.
Da o da gezer выставkalara da tanıtırma.
Hı hı. Tanıttırma deni insanı.
Bu Türkiye'den gene yapanın yapardılar türlü işler.
Te bu yaşlı pay alan.
Burasını biz görüyoruz ne kadar insan hazırlanarken hazırlardı kendi sergilerini, kendi tertiplerini. Dersiniz yüzden ziyade devletten gelmişler. İnsanlar, siz de bir küçük halkımızı, Gagavuz halkımızı temsil ettiniz.
Mesela
Çok güzel. Çok güzel işleri de gördünüz.
deriden burada vardı ayakkabı o Türkiye'den.
Palalar da güzel görüyoruz, iplikleri.
Bunlar gene Türkiye'den güzel dokunmuş kilimler, master-klass göstererdiler nice e, dokuyarlar. Vardı iki
Te güzel var hazırlanmaklar.
iki insan hani bu da şişeden yapardılar, türlü süslerdiler. Boncuk, e, küpe yerinde yerdärdi şişeyi da on çok güzel işler yapardı.
Hı hı.
Türlü figuralar, türlü. Bu da vardı Türkiye'den bürüncük, e, şolk. Bizde bürüncük derler. Gösterdiler nice onların iplerini geğirirler, nice katayırlar bir yere. De, var bizde bizde de vardı bu vardı.
Bizde de ileriden vardı bu şılkapryat.
A onlar da yaşadırlar daha bunu.
Hı hı. Bizde atıldılar insanlar.
De bu
Çünkü elden işler çok zor olur, çok ama çok meraklı, çok güzel.
türlü türlü kolyeler yapar, yüzükler, güzel işler.
Hı hı.
Bunlar gene Türkiye'den. Bu da gene Türkiye türlü türlü çölmecikler, suvenirler
Çölmecikler güzel görüyoruz. Aha. Onlar da insan hep topraktan mı yapıyor, hem de öyle sadece çizgiler bizim masamızda da var böyle güzel işler.
topraktan yapar. Boyar onları güzel.
Onlar da size hediye gibi vermişler.
Bu Slovakiyadan o yumurta süslemesi vardı.
Göreceğiz.
E, kaz yumurtası e, de, var delecekler türlü e, da hem de daha boyardılar onları her bir renkte güzel.
Hı hı. Hı hı.
Tence e, onların öyle kulturasında Paskellede açan düzerler yumurta onlarda bu prямо Ruslarda da.
Tence Ruslarda matryoşki, burada e, yumurta.
Bu da İranski master.
O da neler yapıyor? O da hemen çizer yerden.
O, o taftadan hem de e, düzer türlü türlü çanaklar ama taftadan onlar güzel boyalı, çok güzel
Hı hı. Onlar da suvenir gibi öyle mi?
suvenir gibi da şkatulki.
Hı hı.
Bu baston yapıyor. Türlü türlü bastonlar var orada. Ee, öyle hazırla gördüm hani vardı öyle çubuklar kesili de vardı üstünce da te düzerler onları, süslerler, boyarlar.
Te burada var makinası da yerin yerinde.
Güzel bir. Bunlar
Ee, bakar mısınız nasıl güzel dersiniz, hani yüzden ziyade memleketten gelmişler insanlar da herkesi bakar bir şeyler bir şeyler gösterme, tanıttırma kendi kulturasını, kendi adetlerini, hem de yerinde yaparlar o işleri, angılar onların ellerinden geçer.
Te bu, te bu adı Mansur Bosniyadan e, gümüşle zanaatlanır.
Hı hı.
Türlü güzel yüzükler yapar. E, pek ince türlü usta. Bunlar gene taftayla zanaatlanırlar. Ta, e, odundan yaparlar türlü işler.
Şimdi öyle bir büyük ekskursiya yaptık. Sanki biz de dağıldık bu atmosferaya. Güzel tek kuklalar Kirgizya'dan güzel hazırlanmışlar.
Bunlar Kirgiziyadan, Kirgiziya. E, çok uyar dilimiz onlarla.
Hı hı.
Çok konuştuk, türlü dartılar, e, onların kulturasında e,
Türk dünyasına katılınca hemen kendimizi bir dünya gibi e, gerçekten duyuyoruz. Çünkü bir dilde Türk dilinde konuşuyoruz.
duyarız. Türk dilinde.
E, da hiç ağırlık etmiyor, zorluk etmiyor. Hani e, bu e, Türkiye dünyası, Türk dili bizi e, birleştirir.
Ağırlık birleştiriyor. Bu gene güzel e, örme işler.
Birleştirir. Güzel güzel işler.
Bunlar hepsi örülü, dikili, dikili.
Dikili.
Da sonra yaparlar küpe, medalyon onlardan çok ince bir e, e, ince zanaat.
İnce sanat. Güzel. Ee, güzel güzel işler, güzel güzel anlattınız da. Ee, bu festivalin acaba niyeti ne türlüydü?
E, orada biz e, konuştuk e, o bizim o koordinatörle de öyle onlarda bir niyet hani korutma hem yaşatma el zanaatlarını, hani unutulmasın kulturamız. Kim hani gelirler, gelen bizim uşaklar, torunlar, onlara da kalsın ince bir zanaat, belki bir isteyecek zanaatlanma böyle işle.
Hı hı.
Раз, если varkan dedelerinden zanaat, belki ileri doğru da kalacak bizim uşaklara, torunlara bu
Bizim evlat boylarımıza kalsın. Çünkü gerçekten tabii ki söyleyeyim, hani elden işler onlar zor yapma, onlar çok meraklandırıyorlar ama e, insan geçirerken elden o bakar her bir ufacık ufacık işleri e, tertipleme, orada her bir momentte insanın canı kalır. E, Onuştan öyle lazım e, gerçekten olsun insanlar kim alırlar hesaba, kim ценители, kim e, anlıyorlar, hani anlıyorlar bu işlerin özelliğini de. Onuştan bu festivaller e, gerçekten sizin de canınıza Öyle yaklaştılar. Bizi de çok sevindirdi bu videolar hem de sizin katkınız bu güzel festival festivale. Ta ne soydu programa isteerim anlayayım, bilirim hani çok oldu buluşmaklar, bilirim hani yerinde siz de yapa dittiniz de <laughs> şaştırdınız insanları, kim size yaklaşardı?
Ben yördüm orada. Aldım örme yanıma. Evden daha düşündüm, hani örme hazır ipliği o kolay ama lazım göstermeden o iplik oluyordu. Aldım iyi yanıma yapa da yaptım bir sümek yapa.
Gelmiş aklınıza da mı güzel?
Buldum orada bir röke, bizde gagauzlarda bağladım onu da. Oturduğu yerinde işlerdim iplik. Da kim de geçer de hesap alardı, hani ben iplik işlerim, hepsi yaklaşardı, hepsi isterdi portrete çıkma. Hangisi tabi büyük yaşlılar e, varmış yaptığı alardı. Var mı der ben deneme, denerdiler, e, portrete çıkardılar.
Denemeli.
Hem de pek e, hesap aldım insanın yüzü açan görerince iplik işlersin, onun gelir aklısına anası, e, babusu. Öyle de söylerdiler. Bir kişi durgundu, baktı, baktı da yapıyor der benim babam da öyle iş yapardı. Da kolerdi gözlerini aşağı, açan kaldırdı, yaşları akıyor. <laughs> O kadar çok çok canlandı bu işe.
Çok canlandırdınız onu.
Hem de nice de olmasa kulturalarımız bir türlü.
Doğru.
Göstererdik ne var bizim pavilyonda, hani çiz, sandık, yüklük. Da hep söylerdi, bizde de öyleydi. Bizde de hep öyle annelerimiz hazırlanardı, bize çiğiz hazırlardı. Diğer kaybettik biz o yörne, hani hazırlama çiğiz, değişti biraz vakitler, insan da değişti. Ama çok sevindiler, hani Gagauzlarda hep öyle adetler de onlarda. Hem de biz de Türk arasında biz de varız.
Çünkü gerçekten bu işler bizim zenginliğimiz. Bu e, güzel işleri angılarını yapardı bizim analarımız, babularımız, mahallelerimiz. Onlar e, çok hem güzel hem de kaliteli hem de faydalı da hem de e, giderken açarken bir kapı e, hemen görerdik ramkalarımı, e, türlü güzel nasıl burada dokulu peşkirleri, yoğurlu peşkirleri onları yapardı genç kızlar hem de göstererdiler ne kadar o kız hem o karı şeremet hem ne kadar ne kadar uygun tertipler <laughs> bu güzel işleri. Güzel. Var ta videomuz. Ben isterim dağılma tebrik et bu güzel atmosfera. Gene siz anlatışınız nasıl orada bir oyuna katıldınız, nasıl orada primariya, hani kim katıldı, kim bu festivali kurdu, o insanlar da yanınızdaydı. Hadi bakalım video.
Başkan Büyükçekmece Belediyesi e, ekmekten e, o dolayladı her delegaţiyayı da bize de geldi.
Gagauzya.
E, pek sevindi, ani biz geldik ekmekten.
Evden pişirmişsiniz.
Evden getirdik, evden getirdik. Da istedik ki karşılama misafiri bu çorbacıyı bu festivalda ekmek deyince bizde geçer, peşkir, peşkirle.
Hı hı. Tuz ekmek öyle. Hı hı.
Yaptık ona bir hediye, bir kuşak hem de bir kalpak.
Hı hı. Te, tamam ölçer kalpa.
Da açan, açan verdik ona bu hediyeyi, o giyindi kalpağı da çıktık portrede.
Hı hı. Bu kalpakları da siz elinizden yaparsınız, ben bilirim.
Ben kendim yaparım onları.
Hı hı.
Bu festivalin ne kadar geçti festival, benim biraz geldi doğum günüm de.
Ha, kutladılar sizi gerçekten.
Da topla, kutladılar, hepsi geldiler, toplandılar. Çok muzıkant da vardı. Ee, güzel e, muzıka çaldılar, sonra oynadık da bile. Pek güzel hem de
Hem de faydalı.
hem de faydalı. Hepsi sıcak yürekle, hepsi oynayarak, hepsi kutlarlar. Öyle vardı Allah'tan hem de <laughs> hani geçirelim, geçireyim doğuma günümü festivalde.
Bakar mısınız neşen hem de varınız deme hani insanları hiç tanımıyorsunuz ama öyle bir büyük dostluk oldu aranızda.
Dostluk oldu da
Hem de öyle şen geçti, çiçekleriniz de var. Güzel tutsun aklınızda çok yıllar. <laughs> Güzel olmuş. Ee, ileri edelim. Görüyorum burada masamızda var e, türlü işler de te, festivalin simvolikası. Ee, güzel size kaldı, kalacak e, çok yıllara. Hem de göreyim ki açıkta vermişler size, yerleştirdiler.
başladılar.
Hı hı.
Başladılar katalog bize. Bu festivalin katalogu da biz de varız burada Ulyana'yla.
Hı hı. Aha, yerleştirdiniz.
Önce el zanaatçısı. Da hepsine e, başladılar öyle katalog.
Hı hı.
Hem de böyle bir pano, bir suvenir.
Bir suvenir.
Hani kalsın e, bizim aklımızda çok vakit.
Aklınızda çok vakitler. Ee, isterim söylesiniz daha programa, ne türlü vardı programa, ne türlü programa hazırladılar festivalin kurucuları. Çünkü iki hafta orada bulundunuz. Çok güzel vakit geçirmişsiniz.
Ee, İlk haftanın bitkisinde biz vardık e, pay alan bu festivalde bir buçuk bin kişi.
Hı hı.
Da bizi bize yaptılar e, kara beyaz bir Вечеринка. Da vardı orada konţert, hepsimiz toplandık oraya, getirdiler, hazırlanmışlar, yemekler de vardı. Gözäl bir yerdä konţert gösterdiler onnarın Türkiyedän türkücüleri, muzıkantları, herbir kaç delegaţiya vardı orada. Herbir, herbir içinde çaldılar birer türkü orada, birer hava, hani insan oynasın.
Siz de katıldınız mı?
Biz de katıldık.
Ne, nasıl türküyü çaldınız? Nasıl gö- gösterdiniz?
Ben ben çalmadım, onlar muzıkantlar çalardılar, insan da oynardılar o oyunu. Bizim Moldova, Moldova'dan vardı oyun ansamblisi, onlar yaptılar bir mini zarisovka orada, bir oyun oynadılar. Sonra kalanı, hepsi biri-biri ardına.
Ee, daha var mı bir şeyler katasınız, söylersiniz ya da şükür edersiniz kim sizde.
Ee, sonra mı ikisinde, avgustun ikisinde bizi götürdüler, e, e, gemide gezdirdiler Bosfor'da. Bütün uzunluğuna bir buçuk saat, hepsi bir buçuk bin kişi kim pay alan bu festivalde, hepsini gez, gezdirdiler. O, köprüleri gördük, üç köprü. Sonra mı uğradık bir, e, bir, bir küçük e, yere. Orada vardı türlü restoranları, beslediler bizi orada, suvenir aldık. Sonra geldik geri. Pek
Güzel, Türkiye'nin çok güzel yerleri var. Siz de öyle şanslı oldunuz. Hani hem festivale gittiniz hem de öyle çok ekskursiyalarda gördünüz. Ee, ne, ne söyleyeceğiniz, ne adayacağınız bu festivale? Ee, sanırım ki ileriye doğru da teklifler olacaklar. Ee, hazırlanacaksınız.
Pek e, teşekkür ederiz e, bizim e, koordinatör Aygül Ayfeld hani teklif etti bize bu festivale. Bu asotsiatsiya Anel Sander hani savaşı korutma hem de ilerletme el zanaatlarını hem de Büyükçekmece'nin e, başkanını e, Hasan Akgün hani öyle güzel e, hazırlandılar bu festivale da bütün dünyanın arasında buldular Gagauzlara da bir yer. Biz de pay alalım da gösterelim kendi kültürümüzü.
Güzel. Ee, Mariya, şükür ederim, hani geldiniz, e, varınız değil mi yoldan geldiniz bize. <laughs> Ee, o kadar e, vakit oldunuz orada, güzel geçirdiniz vakiti. Ee, şükür ederim hani geldiniz, şükür ederim hani gerçekten varsınız. Çünkü e, gerçekten Gagauziya'da varken böyle insanlar kim güzel böyle iyi işleri yapıyor, kim ilerleder bizim adetlerimizi, o kadar bizim Gagauziyamız zengin olacak. Hem de o kadar ne kadar siz ta üretçiniz evlat boylarımızı, ne kadar göstereceğiniz bu bizim zenginliğimizi aşırı devletlerde, o kadar da biz Bizi de hesaba alacaklar, bizi de görecekler, bizi de her zaman teklif edecekler böyle güzel festivallere. Sağ ol derim size, gününüzü güzel geçiresiniz. Bekim taa söyleyeceğiniz ne adamaklar Gagauziyanın yaşayanlarına?
Sağlık hepsimize, e, tutunma birlikte da ilerletme bizim gagauzların kulturasında, e, adetlerimizi de, da hepsi dünya e, bilsin, hani gagauzlar da var. Da
Hem zengin bir halk.
zengin, küçük ama zengin.
<laughs> Küçük hem zengin. <laughs> Güzel. Sevgili seyirciler, programımız yaklaştı bitkiye, konuşmamız yaklaştı bitkiye. Misafirimizi geçirelim. Mari Gül bizim stüdyomuza bugün geldi. Programımızı ilerlederiz.